Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlere em, em, lollerimi tanıtacağım. E, bu bomba lolüm. E, bu da iç, içinde yüzen m, lolüm. E, em, pulları var böyle. Böyle pulları var. Suda yüzüyor böyle. Bu da e, e, anne lolümüz. E, şimdi bunların için açacağız. E, bebeklerin üstünü giydireceğiz. Şöyle. Başka lolümüz yok burada. E, e, bu bir tane daha var. Bitti. Şimdi e, lollerimiz bitti. Üstlerini giydireceğiz. Bu e, şunun, şunun üstü. Şöyle. E, bu şekilde giydirdik. Şimdi e, bunu giydireceğiz. Bu da böyle oldu. Ee, arkadaşlar bunun üstü de bu. Görüyorsunuz. Evet, şimdi giydiriyoruz. Bu da böyle çıktı. Bu da böyle. Şunun elbisesi de böyle. Aslında arkadaşlar e, bu bu lolü yatağa yatırabiliyoruz böyle. Şöyle. Şimdi bunun üstüne giydireceğiz arkadaşlar bu lolün. Giydiriyorum.
Böyle bu da. <clears throat> Şimdi bunun elbisesini giydireceğiz. Bu da böyle çıktı. Arkadaşlar. Biberini da böyle eline vereceğiz. Giydirmeyeceğiz. Yani giydirmeyeceğiz. Em, emziğini vereceğiz sadece. Böyle yatıracağız. Başka yok arkadaşlar. Bu kadar da. Em, bunun da em, tacı vardı arkadaşlar. Unutmuşum. Hemen giydireyim. Böyle. Em, arkadaşlar bu anne lolümüz aslında em, giydirilmiyor. Böyle saçı çıkmıyor. Böyle sadece. Bu da böyle. Arkadaşlar em, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşürüz.